Bir tarafta Almanya Profesyonel Boks Ligi'nde önemli başarılara imza atmış bir isim Majeste lakaplı Cengiz Ulucan var ve öte yanda
Kerem, bu senin mi?
Bakayım.
yedi yıldır ringlerde görmediğimiz ama kalitesini sahip olduğu dört kemerle ispat etmiş bir isim Fırat Bölükbaşı, namı diğer Kafkas Kartalı.
Maçları kaydettiğim flaşa benziyor ama.
Belki de alanındır.
Gerçekten hani derler ya, maç gibi bir maç bu akşam bizi
Takar bakarız ya birazdan.
Ne? Peki.
bekliyor. Eminim ki ekranları başındaki seyirciler bu karşılaşmayı takip ederken hop oturacaklar, hop kalkacaklar. Çok büyük bir heyecan, çok büyük bir mücadele olacak bu akşam.
Kafkas'ın maçı için yerinizi ayırttırdım Tansel Bey. Başka bir arzunuz varsa çocukları arayalım.
Beni eve bırak. Sen yalnız gidersin.
Nasıl isterseniz efendim.
Evet sevgili seyirciler, yanımızda boks dünyasının yakından tanıdığı duayen bir isim, spor camiasının önemli isimlerinden Süleyman Aktaş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Artık bir saatten daha az bir zaman kaldı mücadele. Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten sürpriz bir gece, sürpriz bir maç. Özellikle Fırat Bölükbaşı'nın yedi yıl sonra boks ringlerine geri dönecek olması maçı daha anlamlı kılıyor. Fırat yedi yıl önce boksu bırakmadan dört kemer sahibi şampiyon bir boksördü. Ama yaşı ilerledi tabii. Bu seviyede yaş önemli. Rakibi Cengiz Ulucan ise genç ve dinamik bir boksör.
Güneş.
Ama tabii ki şunu da unutmamak lazım. Kafkas'tan söz ediyoruz.
Babam yine boks maçı mı yapacak?
Neticede tecrübe de ringde çok önemli. Belki yaşlı ama çok tecrübeli ki burası ring. Burada acıma yok ve tecrübe belki de e, gençliğin üstesinden gelebilecek. Bu akşam bunun en büyük ispatı olabilir.
Cengiz Ulucan'ı da yabana atmayalım. Genç olmasına rağmen yedi yıldır ringde güreşiyor.
Sonuçta iki boksör de kurtların içerisinde ceylan masumiyetiyle bir ömür sürdüremeyeceklerini biliyorlar sevgili seyirciler. Ki dün çok gergin bir basın toplantısıydı. Aslında boks aleminde çok alışık olduğumuz sahnelerdi ama zannediyorum iki tarafında birbirine karşı direnmiş olması bir deneyimsizliğe
Akif abi.
Necdet o maça hiç çıkmak istemedi. Hazır değildi, yorgundu. Üstelik bazı sağlık problemleri de başlamıştı şampiyonun. Kalbinde bir ritim bozukluğu da vardı. Tansel bu sağlık raporunu gizledi. Necdet maçtan çekilmek istedi ama Tansel buna izin vermedi. Sözleşmeyi öne sürerek onu maça zorla çıkardı. O nedenle Necdet o ringde Kafkas'ın yumruğuyla değil, Tansel'in yüzünden öldü.